Merhaba arkadaşlar. Çınar'ın mutlu olmasını istiyorsanız ve ayrıca dizimizin tüm heyecanıyla devam etmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Çınar gerçekleri öğrendiğinde Dilan ve Baran'ı gerçek ailesi olarak kabul edecek mi? Hacer tutuklanacak mı? Dilan ölecek mi? Tarık iyi birisi olacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümüne geçelim. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde Çınar bir süreye kadar gerçek ailesinin Baran ile Dilan olduğunu anlamayacak. Çünkü Dilan, Çınar'ın olumsuz bir şekilde etkilenmesini istemeyecek. Ama Tarık, Çınar'ın ellerinden kayıp gittiğini sanacak. Ve Tarık, Çınar'ı kaybetmemek için türlü türlü kötülükler yapacak. Eğer Baran dikkatli olmazsa bu süreçte Çınar olumsuz bir şekilde etkilenecek. Ama tüm olumsuz durumlara rağmen Çınar gerçek ailesinin kim olduğunu sonunda öğrenecek. Çınar ilk başlarda Dilan ve Baran'ı kabullenmeyecek. Ve Çınar benim gerçek babam Tarık'tır deyip ağlayacak. Ama sonradan psikolog desteğiyle birlikte Çınar bu durumu kabullenecek. Tarık ise iyi birisi olacak ve tüm ailede mutluluk havası esecek. Ama Hacer'in kötülükleri devam edecek. Tabi buna rağmen gerçekler ortaya hemen çıkacak. Çünkü hiçbir suç cezasız kalamaz. Bu nedenle de önümüzdeki bölümde Hacer'in Hasan'ı silahla vurarak öldürdüğü ortaya çıkacaktır. Çünkü Hasan'ın öldüğü gün Hacer'in elindeki altın bilezik yere düştü. Bunun sonucunda da Akif, olay yeri ekibini Hasan'ın öldüğü yere götürdü. Böylece Hacer'in ayakkabı izi ve düşürdüğü altın bilezik bulundu. Önümüzdeki bölümde Akif yapacakları araştırma sonucunda gerçeklere ulaşacak. Böylece Hacer'in bir katil olduğu ortaya çıkacaktır. Ama maalesef Hacer tutuklanmamak için Dilan'ı silahla vurup öldürmeye çalışacak. Ama neyse ki Baran ve Akif komiser sayesinde Dilan, Hacer'in elinden son anda kurtulacak. Yani Dilan ölmeyecek. Hacer ise sonunda tutuklanıp hapse girecek. Dilan ve Baran çocuklarına kavuştukları için sonsuza kadar mutlu kalacak. Ama maalesef bu süreçte dizimiz final yapmak üzere olacak. Çünkü dizimizin final tarihine tam olarak bir aydan az kaldı denilebilir. Eğer dizimizin senaristi dizimizi final yapmamaya karar verirse dizimiz 2025 yılı Haziran ayına kadar devam edecektir.
İnşallah dizimiz final olmaz ve tüm heyecanıyla devam eder. Çünkü seyirciler diziyi ilgiyle takip ediyor ve dizinin final olmasını istemiyor. Peki sizce Çınar gerçekleri öğrendiğinde Dilan ve Baran'ı gerçek ailesi olarak kabul edecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.